Merhaba değerli arkadaşlar. Endeks yedi bin yedi yüz on altı ile bu hafta güzel bir kapanış yaptı. Endeksimizin en tepe noktası yedi bin sekiz yüz altmış sekizde tekabül ediyor. Bu civarlardan geçiyor. Ee, şimdilik destek noktalarımız da yedi bin dört yüz civarlarına denk geliyor. Eğer endeks yedi bin sekiz yüz altmış dördü geçerse zaten yeni zirvelere doğru gidebiliriz arkadaşlar. Ama eğer endeks yedi bin dört yüzün altında kapanışlar yaparsa, e, daha da aşağı düşebiliriz. Yani yedi binlere kadar gelme durumumuz var. Şu anlık endeks özelinde herhangi bir sıkıntımız bulunmamaktadır. Şimdi diğer hisselere geçelim arkadaşlar. Örneğin Ege Seramik. Ege Seramik'e bakalım. Ege Seramik şuradan tepe noktasını aldım. İkinci tepeyi aldım ve uzattım arkadaşlar. Şimdi Ege Seramik'te sekiz otuzda güzel bir kapanış yapmış. Burada hem ayı tuzağı hem de boğa tuzağı oluşmuş. Şimdilik Ege Seramik'te sıkıntımız yok. sekiz on beşler, sekiz onların altına düşmedikçe pozitif seyir devam edebilir. Siz önümüzdeki hafta sekiz onun altına stop koyabilirsiniz. Yani sekiz onun altına düştüğü takdirde stop olunabilir arkadaşlar. Burada bir e, tobo görünümü var. Dikkat ettiyseniz. Yani orta vadeli hedefimizde ortalama Ege Seramik'te on iki civarlarına denk geliyor arkadaşlar. Şu on ikiyi de buraya koyayım. Bir diğer hissemiz Aksa. Aksa'da şöyle bir durum var arkadaşlar. iki yüz günlük ortalamasına yakın bir yerde seyrediyor. Hatta iki yüz günlük ortalamasının aşağısına düşmüş. Aksa genelde iki yüz günlük ortalamasının aşağı düşünce e, çok fazla kalmıyor. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar ve daha önce de çok fazla şu tur-, turuncu kı-, e, çizgi iki yüz günlük ortalaması. Şu anda da iki yüz günlük ortalamasına altına sarkmış arkadaşlar. Aksa'da durum bu şekilde. Şuradan bir destek çizersek alttan bir dibi aldım, ikinci dibi aldım, uzattım. Bu şekilde trendin desteğinde fiyatlanmaya devam ediyor. Aksa'yı geçtik. Yükselen çelik, yükselen çelik. Şurada ben dikkat ettim. Örneğin iki, iki saatlik grafiğe baktığımızda Fiyat on ikilere gelmiş. Daha sonra on ikilerde dirence ile karşılaşmış. Şimdi e, on iki seksen yediler e, destek olarak görünüyor diye düşünüyorum. E, yükselen çelikte. on iki seksen ikinin altında kapanışlarda stop olunabilir arkadaşlar. Yükselen çelikte bu şekilde takibimde olan bir hisse. Gelelim Galata Wind'e. Galata Wind'de bakalım arkadaşlar. yirmi yedi doksan ikiyi görmüş. Bir çizgi çektim. Şu anlık yirmi beş seksende fiyatlanmaya devam ediyor ve e, şurasını yirmi dört seksenin altına stop konulabilir. Yani yirmi dört seksenin altına düştüğü takdirde stop olunabilir. Galata Wind'de teknik hedef şuradan eğer çizersek de ortalama otuz beş civarına denk geliyor arkadaşlar. Bir diğeri Bagfaş. Bagfaş'ta da e, hala kendini toplayamadı Bagfaş. En son e, kırk sekizli seviyelerden yirmi dokuzlu seviyelere kadar düşmüş. Bagfaş'taki mevzu şurası yirmi sekiz otuz iki destek olarak kabul edilebilir. Buranın altına düştüğü takdirde stop olunabilir. Üstünde kapanışlarda da pozitif seyir devam edebilir. otuz beşli seviyelerde ilk direncimiz olabilir. Şu, şu seviyeler dirençte karşı karşıya gelebilir. Geçelim Bera. Bera'daki mevzu çizelim arkadaşlar. Şuradan bir çizgi çektiğim zaman evet şurada bir ayı tuzağı oluşmuş. Sonra yukarı götürmüşler. Bera'daki mevzu da on üç kırk üçün altına düşmediği takdirde, altına kapanış yapmadığı takdirde pozitif seyir devam edebilir. İlk direncimiz on beş otuz altı. İkinci direncimiz de on altı kırk dört olarak göstereyim size. Geçelim Goodyear. Goodyear'da da şurada güzel bir sağlam bir düzeltmeymiş. Goodyear şurada o yirmi iki elli iki seviyelerde fiyatlanıyor. Goodyear'da da yirmi iki onun altına düşmediği takdirde, altında kapanış yapmadığı takdirde pozitif seyir devam edebilir. Direncimiz de yirmi sekiz doksan civarlarında. Şurada bir direncimiz var. Hatta yirmi üç altmış altıyı, yirmi dört onu geçtiği takdirde daha da hızlanabilir arkadaşlar. Geçelim Vesbe. Vestel beyaz eşya. Evet arkadaşlar, güzel bir Şurada direncimiz oluşmuş. on beş yetmiş bir direnci şu an destek olarak görev yapıyor. Şurada bayağı bir tuzaklar oluşmuş. Temizleme operasyonu gerçekleştirmişler. Vesbe'deki hedefimiz de yirmi bir, yirmi yirmi bir bandı olabilir arkadaşlar. Vesbe'deki de hedefimiz on beş yetmiş birin altında kapanışlarda stop bulunabilir. Gelelim Sasa'ya. Sasa'daki mevzu da çok fazla yataya bağladı şu kısımlarda. elli bir kırk beşin altında stop bulunabilir. İkili dip yapıyor olabilir. elli bir yirmi beş, elli bir şu elli bir kırk beş altında kapanışlarda stop olunabilir. Şu an yatay destek civarlarında. İlk direncimiz altmış altı, sonrasında da altmış dokuz dirençlerimiz var. Tepe noktamız da seksen iki yirmi beş arkadaşlar. Gübredeki mevzu, e, güzel bir yükseliş trendi var. Gübrede bir eğer yükseliş trendi çizdiğimizde şu şekilde yükseliş trendinin dibinde fiyatlanmaya devam ediyor. Şu şekilde. Gübrede de eğer burada da üç yüz on üçlerin altında kapanış yapmadığı takdirde şuraya bir destek yaparsınız, çizersiniz. Yani üç yüz altı, hatta üç yüz altının altında kapanış yapmadığı takdirde pozitif seyir devam edebilir.